Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün yastık savaşı yapacağız Miray'la.
Yapıyorum. Hoppa.
Ee, bizi tanımıyorsunuz. Ee, ben Yağız. Sen?
Ben kuzeniyim.
Ee, arkadaşlar yastık savaşı yapacağız. Ee, bence güzel olacak. Senin beklentilerin neler Miray?
Bilmiyorum ama ben kazanacağımı <laughs> biliyorum.
Ee, üç tur olacak arkadaşlar. Kazanan kazanacak. Haydi bakalım başlayalım.
Ama dur. Kurallar nasıl olacak?
Kural, kural yok, devam.
Ama kazananı nasıl belirleyeceğiz?
Arkadaşlar
Kazanan nasıl yani?
ya üç tur yapacağız. Ee, yere yatan kaybedecek.
Tamam.
Arkadaşlar biz geliyoruz.
Evet, ayarladık. Bir, iki, üç.
iki, üç. Al bakalım şunu. Al. Artık ekrana gir biraz. Ben al bakalım şunu.
Ben yere asla yatmam.
Dur bekle. Hayır. Hayır. Ekrana gir ekrana. Ah. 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 Uçtu arkadaşlar bir ay.
Saçıma bakın. Ben saçımı toplayayım durun. Ay.
Al bakalım.
Ben yere yatamak istemiyorum.
Ah. Yere yatmak değil de şey olsun bence. Vurmak.
Arkadaşlar. Ay!
Arkadaşlar bu oyun bitmeyecek gibi. <laughs> Değil mi Miray? Ah!
Kuş oldum uçtum gök.
Düşürdüm arkadaş.
Arkadaşlar sayılmaz sayılmaz tekrar. Bana bir hak. Ben küçüğüm ben. İkiye gidiyorum ne olur bir hak.
Bir hatta.
Ege.
Şimdi bir sıfır. İki olan kazanır.
Ah! Ben kalite de biliyorum.
Karate. Canı acıttı arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar düştüm.
Ne?
Son tur başlıyor.
Bismillah.
üç, iki, bir.
Al! Al! Al sana! Al!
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 Hayır. Sen gideceksin.
Al!
Sen kaybedeceksin. Hayır.
Den ders aldım, oldum ben.
Ben böyle hiç düşmüyorum ama kafam yok.
Oh. Oh.
Hadi Eyvallah, bu da kapak olsun.
Bro, mikrofonu pass, bir de ses ver. Aksın.
Kaybetti Miray.
Ağlamasın gelin, gözyaşını silin.
Kaybedenin gözü yaşlı. Arkadaşlar şimdi biz şunları yerine koyalım.
Yoksa teyzem kızar.
Ne düşünüyorsun Miray? Ne düşünüyorsun?
Çok kötü, çok.
Ağlamasın gelin, gözyaşını silin. Bu gecenin
Çok üzüldü. Tabii ki. Arkadaşlar videomuzu beğen.
Ben de yap. Arkadaşlar videonun, videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna, çok sevdiğiniz abone tuşuna, eğer daha çok sevdiyseniz hepsine basmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.